Tekerlekli sandalyeye oturmuyorsun. Bir zahmet et.
Polat Alemdar'la görüşmeye geldim.
Ne diyeceksen bana de.
Dedim ya, Polat Alemdar'la görüşmeye geldim.
Hoş geldin, sefa geldin. Polat Alemdar beni gönderdi. Buyur, dinliyorum.
Ahmet Sayman bizim adamımızdı. Ona nasıl çökersiniz?
Biz çöksek izi kalır.
Girdiğiniz işte bizi ortağınız belleyeceksiniz.
Başka bir emriniz?
Karacadağların malını alamaz.
Biz parasını vermediğimiz hiçbir şeyi almadık. Bizim olan hiçbir şeyi de vermedik, vermeyeceğiz.
Biz almasını biliriz.
Kurda sormuşlar boynun niye kalın diye. Kafamın kalın olmasından iyidir demiş.